Kazık atan mı? O ne demek şimdi patron? Niye öyle söyledin durup dururken?
Durup dururken mi? Allah Allah. Şuradan gelen sesleri yalnızca ben mi duyuyorum? Yoksa sen de duyuyorsun ama işine mi gelmiyor acaba Rüştü? Ha?
Seni bana karşı biri doldurmaya çalışıyor bence Tahsin Bey. Önce bir konuşalım.
Konuşma lan! Neyi konuşacaksın ha? Siz beni çocuk mu zannettiniz lan? Siz giderken ben geliyordum Rüştü. Hop hop hop. Dur bakalım. Bence bu kadar aceleci olma. Şunu bir alalım da rahat rahat konuşalım. Ağırlık yapmasın. Siz bana tuzak kurduğunuzu zannediyorsunuz ama gördüğün gibi asıl ben size tuzak kurdum. Sana ve işbirlikçin o şerefsiz Serkan'a.
Düşündüğün gibi değil Tahsin Bey.
Düşündüğüm gibi değil mi? Ulan ben ne zamandır seni de o Serkan komiseri de dinliyorum. Başlarda sana çok güvenmiştim Rüştü. Ki ben kolay kolay kimseye güvenmem.
Bana hala güvenebilirsin.
Diyorsun. Buraya geleceğiz. Ulan dedim, ben ne zaman seninle konuşup bu mekandan çıksam, ulan bu Serkan komiser beni arıyor. Önce fark etmedim. İkinci de bir işkillenmedim değil. Acaba dedim. Ama üçüncü de artık bu kadar tesadüf kasta girer. Ki ben tesadüflerden hiç hoşlanmam Rüştü. Ben senin yanındayken nedense bu Serkan komiser hiç aramıyor beni Rüştü.
Tahsin Bey.
Dur dur oğlum, acele etme, sabret. En civcivli yerine geldik. Ulan dedim, bu birdenbire böyle bana karşı aşırı bir sevgi ve sadakat nereden çıktı? Dedim herhalde korkuyor. Ama yok. Ben korkuyu bilirim. Bu korku değil. O zaman dedim bunun başka bir sebebi var. Ama ne? Düşün, düşün, düşün. Sonunda dedim oğlum Tahsin, sen tedbirini al.
Ne oldu, bir gelişme mi var?
Hem de çok önemli bir gelişme. Tahsin birisiyle telefonda konuşuyordu. Gizlice dinledim. Birini kaçırmaktan falan bahsediyor.
Ne kaçırması ya? Kimi kaçırıyor?
Orasını duymadım. Konuşmasının sonunu yakaladım. Ben içeri girince de kapattı telefonu zaten.
Lan bir bu eksikti.
Dinlediğimi anlamasın diye çok soru soramadım. Ama birine araba ayarla falan diyordu.
Demek Rüştü itiyle bir olup benim arkamdan film çeviriyorsunuz ha? Serkan komiserim. Ulan işe bak. İki kuzu bir olmuş, kurda oyun oynuyor ha? Ulan biz önümüze gelene güvenecek olsaydık şimdiye çoktan Tahtalıköy'e tayinimiz çıkmıştı. Ah be Rüştü. Sen de beni sırtımdan bıçakladın ha? Sonunda sen de Rüştü'nü ispat ettin. Seninle de görüşeceğiz Rüştü Efendi. Seninle de görüşeceğiz. Hı. Ne yani? İki yarım akıllı bir olup beni dize getirecektiniz ha? Ama şunu çok merak ediyorum Rüştü. Ulan dedim. Hadi bu Serkan itinin derdi belli. Adam polis. Ben bu Remzi'yi öldürdüm diye bir kuyruk acısı var. Da sen neden yaptın Rüştü? Bana ihanet edip sırtımdan bıçaklamaya nasıl cesaret ettin? Hı? Kaç para indirdiler? İnşallah ucuza gitmemişsindir Rüştü. Neyse. Şimdi söyle bakalım. Neden yaptın?
Salih için. O bu dünyada tanıdığım en saf adamdı. Onu bir kalemde harcadın Tahsin. Vakti geldiğinde beni de harcayacağın gibi.
Mal mısın oğlum sen? Ha? Ne safından bahsediyorsun? Biz nasıl bir alemin içerisindeyiz bilmiyor musun? Ha? Adamın parasını zorla gasp etmeler, cinayetler, adam yaralamalar. Saf adamın ne işi var oğlum bu alemin içinde? Bu Salih trikotaj fabrikasında çalışıyordu da benim mi haberim yoktu? Cami avlusundan buldum oğlum ben sizi. Adam belinde iki tane silah taşıyordu. Neyin safından bahsediyorsun?
Laf cambazlığını bırak Tahsin. Neyi kastettiğimi gayet iyi biliyorsun. Salih garibin tekiydi be. Anasız babasız büyüdü. Hayatı boyunca itildi kakıldı. Ama seni tanıdığı gün sana hayran olmuştu. Hep seni anlatıyordu. Seni örnek alıyordu biliyor musun? Senin gibi biri olmak istediği için belinde silahla dolaşıyordu.
Vallahi Rüştücüğüm, ben kimseye beni örnek al dediğimi hatırlamıyorum. Ayrıca doğru düzgün adam gibi de örnek alamamış. Yani benim gibi olamamış. Eğer benim gibi olsaydı şu anda hapiste değil dışarıda olurdu. Neyse onu bunu boş ver de. Şimdi bundan sonra ne olacak Rüştü?
Bütün suçu Salih'in üstüne yıktın. Senin yüzünden içeride o yatıyor şimdi. Kim bilir kaç sene yatacak. Hayatı kaydı adamın.
Ne yani? Şimdi bu yüzden mi bu Serkan itiyle bir olup da bana oyun oynadınız? Vallahi bu bana hiç inandırıcı gelmedi Rüştü. Ya da sana artık o kadar güvenmiyorum ki söylediğin hiçbir şeye inanasım gelmiyor. Gerçi artık hiçbir önemi de kalmadı. Bütün foyan ortaya çıktı Rüştü.
Salih onu bir yılan gibi sokacağını bilemeyecek kadar saf bir çocuktu. Ama ben senin gerçek yüzünü en başından beri biliyordum. Beni de onun gibi ya hapse tıktıracaktın ya da ölüme gönderecektin.
Ulan.
Yine yedik şunları herife. Allah'ın belası manyak herif.
Şimdilik kaç bakalım Rüştü Efendi. Yakında seninle de o şerefsiz Serkan'la da hesaplaşacağız. Aklınız varsa kaçarsınız oğlum. Aklınız varsa kaçarsınız.